Yaşlıları erken ölüme götüren 5 şey. Sonuncusu düşündüğünüzden çok daha yaygın. Yaşlılık, herkesin saygıyla yaklaşması gereken çok özel ve hassas bir dönemdir. Ancak bazen farkında olmadan ya da ihmalle yaşlı bireylerin yaşam süresini kısaltan hatalar yapabiliyoruz. Bu videoda yaşlıları erken ölüme sürükleyen 5 kritik etkenden bahsedeceğiz. Konumuza geçmeden önce emeklerimizin karşılığı olarak bir beğeni bırakmanızı ve kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Bizi nereden izliyorsunuz? Yorumlarda belirtin, merak ediyoruz. Şimdi geçelim. Yaşlıları erken ölüme götüren 5 şey. Birinci, hareketsizlik ve uzun süreli yatış. Yaşlıların uzun süre yatakta kalması veya hareketsiz bir yaşam tarzı benimsemesi sadece kas gücünü değil, aynı zamanda kalp sağlığını, dolaşımı ve hatta akciğer fonksiyonlarını da olumsuz etkiler. Hareketsizlik yatak yaralarına, pıhtı oluşumuna ve solunum yolu enfeksiyonlarına neden olabilir. Bu tür komplikasyonlar yaşlı bireyleri hızla hayati tehlikeyle karşı karşıya bırakır. Bu yüzden mümkün olduğunca fiziksel aktivite teşvik edilmeli. Basit egzersizler, yürüyüşler veya sadece sandalyede hafif hareketlerle vücut sürekli desteklenmelidir. İkinci, yalnızlık ve sosyal izolasyon. Yalnız kalan yaşlı bireyler hem psikolojik hem de fiziksel olarak büyük bir çöküş yaşayabilir. Yapılan araştırmalar, sosyal izolasyonun kalp hastalıklarından bile daha ölümcül olabileceğini ortaya koyuyor. Uzun süre yalnız kalan kişilerde depresyon, uyku bozuklukları, iştah kaybı ve bağışıklık sisteminin zayıflaması sıkça görülür. Aile bireyleri ve yakın çevre yaşlılarla sık sık iletişimde olmalı. Onlara yalnız olmadıklarını hissettirmelidir. Üçüncü, yetersiz ve dengesiz beslenme. Yaşlılıkta metabolizma yavaşlar ama besin ihtiyacı bitmez. Vitamin ve mineral eksikliği bağışıklık sisteminin zayıflamasına, organların düzgün çalışmamasına neden olur. Özellikle protein, B12 vitamini, D vitamini ve demir eksikliği yaşlı bireylerde ölümcül sonuçlara yol açabilir. İştahsızlık varsa bile besleyici küçük öğünlerle dengeli bir diyet sağlanmalı. Gerekirse bir diyetisyen veya doktorla birlikte bir beslenme planı oluşturulmalıdır.
Dördüncü, ilaçların bilinçsiz kullanımı. Yaşlı bireylerin çoğu birden fazla hastalıkla mücadele ettiği için birçok ilaç kullanmak zorundadır. Ancak ilaçların yanlış dozda veya bilinçsizce kullanımı karaciğer ve böbrek yetmezliğinden tutun da iç kanamaya kadar pek çok ciddi soruna yol açabilir. İlaçlar mutlaka doktor gözetiminde düzenli olarak kontrol edilmeli. Eski reçetelerle ilaç kullanımı önlenmelidir. Beşinci belirtileri göz ardı etmek ve geç kalınan müdahaleler. Yaşlı bireyler genellikle şikayet etmeyi sevmez. "Nasılsın?" diye sorduğunuzda "İyiyim" derler ama aslında içten içe bir sorunla boğuşuyor olabilirler. Baş dönmesi, ani kilo kaybı, sürekli yorgunluk, nefes darlığı gibi belirtiler göz ardı edildiğinde altta yatan ciddi hastalıklar geç fark edilir. Erken müdahale şansı kaybedildiğinde ise sonuçlar maalesef ağır olur. Bu nedenle yaşlılarımızın küçük şikayetlerini bile ciddiye almalı, düzenli doktor kontrollerine yönlendirmeliyiz. Sevdiklerimizi daha uzun ve kaliteli yaşatmak bizim elimizde. Unutmayın, onların sağlıklı yaşanması, ilgi, sevgi ve bilinçli bakım ile mümkündür. Bu önemli bilgilerden daha fazla kişinin haberdar olması için videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sevdiklerinize iyi bakın.